Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kumtel'in Fastfryer fritözü inceleyeceğiz. Yani bir airfryer ürünü incelemiş olacağız arkadaşlar. BİM'den aldık. 1500 liralık bir fiyat etiketine sahipti. 1499 hatta 1500 diyelim. Ürünün modeli HAF-01 Kumtel 5.5 litre hacmi var. 1500 watt, kolay temizlik, yeni ürün çıkarılabilir kulp. Bu tür bir ürünü ilk kez inceleyeceğim. Umarım size için de faydalı olur. Bizim kanal konsepti böyle arkadaşlar. Ürünü açıp yıllarca <laughs> işte ürünle aşk yaşayıp ondan sonra ürün böylemiş şöylemiş demiyoruz. Sizlerle birlikte kutuyu açacağız. Kutunun içinde ne çıkıyor, nasıl kullanıyor, onları çözmeye çalışacağız. Daha sonra gerekirse eğer ürünün uzun kullanım testini çekiyoruz. Yani şöyle, ben ürünü şu kadar süredir kullanıyorum. Ürün iyi, şu özelliğini yeni keşfettim falan filan gibi şeyleri de bir sonraki kısımda, yani uzun kullanım testinde anlatıyor oluyoruz arkadaşlar. Burada da tarifler için bir tane QR kod verilmiş. Dileyen tarayabilir. Şimdi geldik ürünün yan tarafındaki özelliklere. Ürün özellikleri arkadaşlar 1500 wattlık gücü sayesinde hızlı pişirin ve zamandan tasarruf edin. Birlikte keyif almanız için 5.5 litrelik büyük kapasitesi var. 60 dakikalık zamanlayıcı otomatik kapanması var. 200 dereceye kadar ayarlanabilir sıcaklığı var. Sıcak hava sirkülasyonuna sahip hızlı pişirme sepeti varmış. Paslama çelik parçalar, çok fonksiyonlu çıkarılabilir kulp. Kolay temizliğine de vurgu yapmışlar. Bakarız nasıl bir ürün olduğuna. Evet arkadaşlar, bismillah deyip bir ürünü açalım. Ürünün içeriğine bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Kutu içeriğinden kulbu çıkıyor arkadaşlar. Nasıl kullanıldığına dair bir bilgim yok lakin ama hallederiz, çözeriz gibime geliyor. Evet, hele şükür ürünün kendisiyle baş başa kalabildik. Evet. Ürünün arkadaşlar buz çözme özelliği var. Patates kızartması yapma özelliği var, en sevdiğimiz. Tavuk kanat, tavuk bacağı, but diyebiliriz. Et, kırmızı et, karides, balık ve kek yapma özellikleri var arkadaşlar. Evet, burası parlak. Burası biraz daha mat bir görünüme sahip arkadaşlar. Şurada dereceleri yok. Üst taraftaki dakikalar arkadaşlar. Sıfırdan başlayıp 63. dakikaya kadar gidiyor arkadaşlar. Derece kısmı da 80'den aslında başlayıp 200'e kadar gidiyor. Buradan İngilizce temp ve timer zamanları yazıyor arkadaşlar. Ürünün herhangi bir yerinde başka bir özellik yok. Şimdi kulpunu şöyle göstereyim arkadaşlar size. Tek başıma olduğum için hem kamera karşısında hem de arkadayım. Hem sunuyorum hem çekiyorum hem bilmem ne yapıyorum. <laughs> Şöyle büyük ihtimalle taklıyordur ki yanlış takıyor muyum bilmiyorum da şöyle mi çıkıyor bu?
Evet, şöyle çıkarttık arkadaşlar. Evet, kızartma kabı bu olsa gerek. İçinden bir parça düştü. Alüminyum mu çelik mi artık nasıl bir şeyse bir tane pişirme kabımız var arkadaşlar. Aynı malzemeden mamul daha derin bir kap mevcut arkadaşlar. Yani şöyle elimin şurasına kadar geliyor. Öyle diyebilirim. Evet. Şimdi şunlar nasıl takılıyor? Bu kendi kendine düştü. Umarım şunu şöyle ileri itebiliyormuşuz. İleri ittikten sonra oluyor yok. Şunun nasıl takılacağına dair bir bilgi verselerdi keşke. Ha, bu direktmen takılıyor. Bu da galiba koruyucu şeklinde bir ürün. Bunu da kutusuna atalım arkadaşlar. Şuradakiler galiba emniyet çubuğu mu? Böyle bir şey olsa gerek. Şunu şöyle kırmızıya bastığımızda çıkartabiliyor muyuz? Hayır. İleri itip şöyle yaptığımızda çıkartabiliyor musunuz arkadaşlar? Onu da göstermiş olayım. Şimdi hayatımda ilk kez böyle bir ürün kullanacağım için şimdi bu böyle iken arkadaşlar biraz uğraştığım zaman da kadrajı gösteremiyorum, kusura bakmayın. Şu ek kutusunu koyduktan sonra bunu takamıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Yani bunu da takmanın yolu böyleymiş. Şu kırmızı düğmeye basıp şöyle takacakmışız. Birazcık kompleks bir kullanıma sahip. Şurası hemen çıkacakmış gibi geldi. Çünkü kaldırınca birazcık şey oluyor. Yerinden çıkıyor gibi. Umarım patlamayız. Şimdi fişini bir de bir açalım. Evet arkadaşlar, tahmini olarak bir 40-50 santimlik bir fiş uzunluğuna da sahip. Şimdi ben ne getirmiştim? Evet, patates getirdim arkadaşlar birazcık. İnşallah doğru da yapıyorumdur. Tamam. Burası böyle. Bunun içine galiba birazcık da yağ katılıyordu. Bir yarım kaşık yağ da getirdim de. Kullanım kılavuzunda neyin nasıl yapıldığı yazıyor mesela, ona bakalım. En basitinden patates kızartması nasıl yapılıyor? <laughs> Onu gösteriyorum, bir bakalım. Şimdi şurada ayarlar var zaten arkadaşlar. Ayarları yazmış. Patates kızartması 180 derecede 15 dakika kalmasını öneriyorlarmış. 15-17 dakika arasında. Tamam, biz de öyle bir deneyelim. İçine birazcık galiba yağ katıyoruz. Çoğu ürün tanıtımında içine bir kaşık yağla işte dünyaya kızartma falan filan. Ben böyle yarım kaşığa yakın bir yağ ekledim içine. Şuradaki koruyucu bantlarını sökmemizde fayda var.
Başka bandımız bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Hoppala. Ürünün iç haznesi böyle arkadaşlar. Yani ürün böyle. Şurada bir tane rezistans var. Bir üstünde de pervane benzeri bir şey var. Şu arada gözüktüğü gibi. Bakalım üründen performans alabilecek miyiz? Şuradaki havalandırma arkadaşlar. Yani içeriden baktığımda şurayı gördüm ben. Burada da bir havalandırma mevcut ve burada sıcak uyarısı var. Elinizi buraya buraya vurmayın. Kendinizi yakarsınız. Ürünü şöyle koydum arkadaşlar. Şunu da şöyle yaptım. Aha, kilitlendi de. Bir dahakine nasıl çıkartacağız bu ürünü? Hemen biraz çekince geliyor. Tamam. <clears throat> Şimdi ürünümüz hazır aslında. Bakalım. Ben bir fişi getireyim. Bir fişe takayım. Evet arkadaşlar. Üçlü fişimizi getirdik. Ben fişi takıyorum. Evet. Ve dereceyi ayarlama kısmına geldik. 15-17 dakika diyordu. Biz bunu tahmin olarak bir 18 dakika ayarladım arkadaşlar. Ve 180 dereceye getirdim. Fişini takıyorum. Taktım. Şurada bir tane kırmızı led yandı arkadaşlar. İçinden de bir pervane sesi geliyor. Derecenin sesinin sesi arkadaşlar. Derecenin çalıştığını gösteren bir ses. Bu da ürünün arkasından o gelen hava sesi de ürün arkasından gelen hava sesi arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatayım. Bir 10-15 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ürün 0. dakika yani bitince zil sesiyle birlikte kendini kapatıyor. Ben fişi değiştirdim. Bir dakika daha geriye aldım. Yani tahmini bir 18-19 dakikalık bir pişirme süresi oldu. Pişirme süresi zarfında çıkarıp yeniden karıştırmadım. Nasıl koyduysam öyle bıraktım arkadaşlar. Şimdi ürün biraz ısınmış. Onun için de ben size şunu göstereyim. Ürün tahmini üst tarafı arkadaşlar 42 derece ısınmış. Hazne tarafı 45 derece. Arka taraf 32.4 derece arkadaşlar. Hava çıkma yeri arkadaşlar. O da 67,5 derece. Yani ürünün arkasına elinizi atarken o havalandırma mazgallarına eliniz değmesin, yanarsınız ha. Şimdi bismillah deyip ürünü çıkartalım bakalım nasıl kızarmış, ne olmuş, ne bitmiş. Fazla kızartınca böyle oluyor demek. Tabak getirmişler. Tabağa gerek yok arkadaşlar. Yatak yanabilir ama şöyle yapayım en azından. Ben bu arada ürünü yere koydum yatak matak yanar diye. Şimdi ilk ürün olduğu için tatmayacağım arkadaşlar. Yıkamadan böyle şeylerin ilk testini, ilk şeyini yememek gerektiğine inanıyorum. Koyduğumuz yağ halen gözüküyor. Patates sıcak. Ah. <laughs> Bayağı sıcak. Bir saniye. Senin de çözümün bende mevcut. Evet, şöyle bir peçete yardımıyla ürünün içini açalım arkadaşlar. Ürün içi böyle yumuşak, bayağı bir yumuşak olmuş hatta. Tadına bakamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Böyle daha kızarmış bir eleman vardı. O da burada. Tüm hava sirkülasyonu üzerinden geçmiş sanki. Onun da iç kısmı böyle arkadaşlar. Yumuşacık, dışı sert diyebiliriz. Yani yok, dışı sert değil, dışı da gayet yumuşak ama hani çıtır gibi. Arkadaşlar bu ürün böyleydi. Umarım faydalı olmuştur sizler için de. Hani ben ürünlerin şey yapmıyorum. Ürünü açıp test edip her şeyini inceleyip ondan sonra ürün böyleydi, şöyleydi, vay efendim şu var bu var diyemiyorum. Ben de bir kullanıcıyım. Sizler de birer kullanıcısınız. Para kolay kazanmıyor şimdi, onu da söylemiş olayım. O yüzden ürünleri arkadaşlar ne olursa olsun. Hani bazen arkadaşlarım ürün yollar bana. Hani firmada çalışıyorlar arkadaşım. Ürünü bana yollamışlar, abi incelersin falan filan. Ki ben o ürünü bile aynı muameleyi yapıyorum. Ürün geldiği gibi açıyorum. Neyi var ne yok söylüyorum arkadaşlar. Bir eksiği bir fazlası varsa, zamanım varsa eğer. Bir sonraki videoda arkadaşlar ek video çekebiliyorum ya da daha uzun vadede uzun kullanım testini çekiyorum. Mesela bu ürünü test edeceğiz. Ne bileyim, yeri geldi tavuk yaparız, yeri geldi kek yaparız, bir şeyler yaparız artık. Köfte möfte yapıyorsa onu da deneriz. Ha, derim ki bu üründe şunlar şunlar yapılır. İşte şu kadar ayda kullanıyoruz. Şu dezavantajı var, şu avantajı var falan filan gibi konulara daha daha sonra değiniyorum arkadaşlar. O yüzden peşin yargı yapmayın. <laughs> Sizden ricam. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kumtel'in Fastfryer böyle bir şey arkadaşlar. 1500 liralık bir fiyat etiketine sahip. 5.5 haznesi var içinde arkadaşlar. Kullanımı böyle ve içinden çıkan patatesler böyle. Bazıları tutuşmuş dibi ama bir çatal yardımıyla 2 dakika çıkartabilirsiniz. Yani hani o kadar da dibi yanmış değil, hemen çıkıyor zaten. Ürün güzel mi? Güzel. Tabii ki şurada tavuklar falan var, hayvanlar. Onların önüne atarız, yerler. Şu kapıları da falan yıkadıktan sonra daha sonra kullanıma hazır olur. Büyük ihtimal kekmek yaparken arkadaşlar şu hazne değil de bir alttaki hazneyi kullanırsanız daha mantıklı olacaktır. Ben bilmiyorum, onu işte uzun kullanım testinde çözeceğiz. Ve yağlı kağıt hani serersiniz. Bir yağlı kağıtları deneyelim. İnşallah yağlı kağıdı yakmaz. <laughs> Ki yanacağını zannediyorum, amacı odur. Öyle deneriz falan filan. Sizlere bunlar testini falan birkaç ay sonra iletmiş olurum arkadaşlar. Tabi ürün dayanırsa o zamana kadar. Ürün dayanmasa bilin ki <laughs> uzun kullanım testi yok. Evet, Kumtel'in Fastfryer özelliği de böyle. Bu arada üstü ısındığı için kışın mutfağınız soğuksa şuradan hafiften hafiften elinizi ısıtabilirsiniz. Tabii kendinizi yakmadan. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.